Çocuğum 17 aylık, SMA 1 tip 1 hastası ve doğuştan beri 3 aydan sonra kendini belli ediyor.
Doğuştan beri mi bu hastalık?
2013 yılında önceki kızımı kaybettim aynı hastalıktan. Bu kızımı da kaybetmek istemiyorum. Yurt dışında ilacımız var. Lütfen Sağlık Bakanlığı yardım etsin bize. Çocuğumu kaybetmek istemiyorum. Türkiye'de 1000 tane SMA hastası var. Lütfen Sağlık Bakanlığı bizi görsün. Sonra nefes almada güçlük çekiyor kaslarından dolayı. Makinalara bağlı. <clears throat> Makineler olmadığında nefes alamaz ve ölür.
Elektrik kesintiinde ne yapıyorsunuz?
Elektrik kesildiğinde jeneratör çalıştırıyoruz. İyileşmesi için yurt dışında ilacımızın gelmesi bekleniyor. İnşallah Sağlık Bakanlığımız görecek bunu. Ve birçok hastanın iyi olmasını da istiyorum. Benim çocuğum da dahil. Yurt dışında 125 bin dolar olarak biliniyor. O da bir dozu. Ve 14 gün arayla kullanılması gerekiyor.
Şöyle kucağıma alayım en iyisi. Gel kızım.
Yabancı görünce götürecekler gibi.